TV8 ekranlarında 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz ortodonti uzmanı Profesör Doktor Tancan Uysal. Hoş geldiniz Tancan Hanım.
Hoş bulduk Burcu Hanım. Çok, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim hocam. Sizi gördük, çok daha iyi olduk açıkçası.
Ha, eksik olmayın. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Hocam özellikle çene cerrahisinde sık karşılaştığımız konulardan bir tanesi de alt çenenin ileride olması.
Tabii. Evet.
Hani rahmetli Sakıp Sabancı'nın çenesi diye örnek verirsek herhalde herkes çok iyi algılamış olur.
Aynen, aynen.
Bizim toplumumuzda çene geriliği çok fazla ama çene ilerlisi olan kişiler de hakikaten özellikle bayanlarda çok ciddi bir problem. Böyle cadı çenesi falan diyorlar biliyorsunuz onlara. Bu tip problemler, yani ki bunlara sınıf 3 deniyoruz galiba.
Sınıf 3.
Bu tip problemlerde neler yapıyorsunuz? Nasıl tedavi ediliyor? Ortodontik olarak neler yapılıyor?
Yani aslına bakarsanız hastanın doğru teşhisinin doğru zamanda konulması gerekiyor. Birçok sınıf 3 problem ki bunun birazcık daha böyle temeline baktığınız zaman Japon ırkında ya da sarı ırkta diyeyim çok yaygın olarak bu alt çene ileriliğini görüyoruz. Türk toplumu biraz daha karma ırk olduğundan dolayı biraz daha bizde alt çenenin geriliği söz konusu. Ama vakalarımızın yaklaşık %10'u sınıf 3 problemler oluşturuyor. Sınıf 3 problemin öncelikle ilk tespit edildiği yaş önemli. Hastanın büyüme gelişim yaşında döneminde olması bizim için en büyük avantajlardan birisi. Biz böyle bir dönemde çocuğu gördüğümüz zaman öncelikle bir yan kafa filmi alıyoruz, lateral sefalometrik film. Bunun üzerinde bir takım ölçümler yapıyoruz. Ve kafa tabanına göre üst çenesi mi geride, alt çenesi mi önde, yoksa ikisinin kombinasyonu mu problemi var, onun tespit edilmesi gerekiyor. Yani her böyle alt çenesi ileride görülen vaka normal şartlarda sınıf 3 problemdir ama bunun kökeni alt çeneden ziyade üst çenede olabilir. Bazı vakaları ben daha karşıdan gördüğüm gibi üst çenesi geride diyebilirim. Çünkü bakın burada zigomatik kemiği dediğimiz elmacık kemiğimizin böyle bir oluşturduğu yay var. O yayın dümdüz olduğu, şu orta yüzün tamamen çökük olduğu vakalar da sınıf 3 vakalar olarak geliyor bize. Onun için teşhisi koyduktan sonra artık tedavi planlamasını yapmaya başlıyoruz. Eğer ki üst çene gerideyse, üst çenesinin bir şekilde öne doğru taşıyacağımız aygıtlar var. Ağzın içine destekler koyuyoruz, üstlerine kancalar yerleştiriyoruz ve alnından ve çene ucundan destek alan bir takım yüz maskeleri var. Bu yüz maskelerini ağzın içinde oluşturmuş olduğumuz destekten lastikler takarak o üst çenesini, alt çenesini dikey yönde büyümeye zorluyoruz. Üst çenesini de öne doğru zorluyoruz ki yaklaşık olarak burada A noktası dediğimiz bir değer var. O A noktasını, yani üst çeneyi yaklaşık 8 milimetreye kadar öne doğru çekebiliyoruz. Erken dönemde başlarsak. Bu yaklaşık olarak 8 yaş, 9 yaş.
Erken dönemden kasıt ne hocam?
Yani üstten 4 keser, alttan 4 keser diş sürdükten sonra bizim için artık en ideal başlangıç yaşıdır. Daha küçük dönemlerde de başlayın diye önerenler var ama benim takip ettiğim ekol diyeyim, yaklaşık 8-9 yaşlarında biz bu sınıf 3 problemlere müdahale etmeye başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Üst çene gerideyse üst çenesini öne doğru çekmeye başlıyoruz. Eğer alt çene ilerideyse, üst çene normal pozisyondaysa dışarıdan destek alacağımız Bir şekilde arkaya doğru bir çenelik dediğimiz arkaya doğru zorlayıcı apareyler kullanılıyor. Ama ben tercihen bunların çok da fazla efektif olmadığını, bir miktar belki öne doğru büyüyecek olan çeneyi biraz daha dikey yönde büyüterek biraz maskeleme yaptığını düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden her halükarda bir sınıf 3 problem varsa yapabileceğimiz, bakın normal şartlarda şöyle geride olan bir üst çene, bunu bunun arkasına ne kadar erken yerleştirirsek üst dişler alt çenenin büyümesini bir şekilde frenlemeye çalışacaklardır.
Evet. Hı hı.
O yüzden ben her halükarda üst çeneyi öne doğru götüreyim ve alt çeneyi bir şekilde içeride hapsedeyim ki büyümesini birazcık da olsa farklı bir yöne kaydırayım diye uğraşırım.
Hı hı.
Onun için farklı apareylerle dişlerini sıralayaraktan hastanın ya da çenesini direkt bir bütün olarak öne alarak tedavilerimizi uyguluyoruz ama önce yapmamız gereken iskeletsel problem, bunu çözmek.
Hı hı.
Yani bunun için de tabii üst çene neden geride kalmış? Onun etiyolojisini de bulmak gerekiyor. Yani oradaki problemi çözmek her şey değil.
Hı hı.
Eğer ki etiyolojik faktör orada devam ediyorsa yine aynı problem yükselecektir. Nedir mesela bu etiyolojik faktör? Hasta rahat rahat burnundan nefes alamıyorsa. Hasta bir geliyor bana, herkes şimdiye kadar onu küçük burnuyla sevmiş. Minicik burnu var, top gibi. Aslında ne kadar şirin görünüyor. Küçücük burun ama diyorum ki bu çocuk burundan nefes almıyor. Yani eğer nefes almıyorsa bu organ çalışmadığından dolayı küçücük kalmış, top gibi. Şöyle yukarı doğru kalkık. Aslında çok güzel, şirin görünüyor ama o dönemde şirin görünüyor. O çocuk ağızdan nefes alıyor.
Hı hı.
Ağızdan nefes alıyorsa üst çenesi dilin de altta aşağıda konumlanmasıyla beraber her geçen gün biraz daha daralıyor.
Hı hı.
Alt çenesi biraz daha aşağıda konumlanıyor ve üst çenesi küçük, alt çenesi de öne doğru ve dikey yönde büyümeye devam ediyor. Bir bakıyorsunuz böyle mongoloid face diye söyleyebileceğimiz belki uzun uzamış ve dişleri kapanmayan yüzler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Onun için etiyolojik faktör dediğim ya da bir yanlış alışkanlık mı var, yutkunma mı var ya da yatış pozisyonu mu var? Bunların hepsinin iyi irdelenmesi gerekiyor. Bu problemleri çözdükten sonra biz tedavileri yaparsak çok daha kalıcı oluyor. Eğer bu problem etiyolojik faktör orada kaldığı sürece biz tedavi ederiz, tekrar nükseder. Mühim olan onu kökünden çözeceksiniz ki bir daha tekrar tekrar aynı şeyle uğraşmayın.
Hocam peki yani kızlarda 8, erkeklerde 9 yaşta başlangıç yaşı olarak kabul etsek tedavinin bitiş yaşı ne zaman?
Yani sınıf 3 problemlerde biz çocuğun büyüme gelişimi bitene kadar gözlemek taraftarıyız. Eğer ki genetik temeli varsa, annenin kocaman, biliyorsunuz bu problem sınıf 3 problemler işte Avusturya'da, hanedanda, Habsburg ailesinde bakıyorsunuz bütün fotoğraflara tüm krallar hepsinin kocaman kocaman çeneleri var.
Tabii. Evet. Hı hı.
Eğer ki iskeletsel olarak çok büyük böyle genetik temeli varsa ben diyorum ki gelecekte ameliyat olma şansı çok yüksek. Biz elimizden geldiğince üst çenesini öne, alt çenesini geriye zorlarız ama İdeal tedavisi gelecekte olabileceği maksilofasiyal cerrahi işlemiyle ameliyatla beraber düzelir.
Ameliyatlar.
Onun için yani genetik temelini de tespit ettiysek her vakayı da hemen yapalım, başlayalım taraftarı da değilim. Çünkü boşu boşuna hayal de satmamamız gerekiyor.
Tabii.
Gelecekte alt çenesi daha bana geldi, kapıdan girdiği gibi kocaman bir alt çene ve üst çeneyle arasında alaka yok yani. O kadar geride bir üst çene. Dolayısıyla bu hastanın ameliyat olacağı garanti. Onun için ben hiç ümit vermeden diyorum ki yani büyütecek bir şey değil zaten artık o, her türlü teknolojik gelişimle beraber teknikler gelişti. Operasyonlar eskisine göre çok daha az invazif şekilde gerçekleşiyor. Onun için ameliyatla beraber ideal tedavi olacak diyorum ve hastamı büyüme gelişim bittiği dönem yani 18, 19, 20 yaşları dönemine kadar takip etmiyoruz. Gidiyorlar. Ondan sonra geldikten sonra büyüme gelişim bitip bitmediğini bir takım el bilek filmleriyle kemik yaşlarını değerlendirerek ölçüyoruz. Ondan sonra da ameliyatlarını planlıyoruz.
Peki o apareyı hocam ne kadar süre kullanıyor? Mesela 8 yaşında tespit ettiniz ve düzeleceğine inandığınız bir hasta kaç yıl devam ediyor? Yani 10 yıl mı devam
Yani
Sosyal hayatı da etkiler.
ediyor? Yani 8-18 yaşına kadar mı devam ediyor bu tedavi?
yok, hayır. Normal şartlar yaklaşık bir senede çok büyük değişiklikler. Hatta 6-8 ayda bile o biraz önce bahsettiğim yüz maskesinin çok etkili sonuçlarını görüyoruz.
Evet, onu bahsediyorum.
6-8 ay yalnızca kullanıyor ve iyi takarsa 8 milimetre birden biz normale göre mesela şuradaysa burayı alıyoruz. Hatta biraz daha overcorrection dediğimiz daha fazla düzeltiyoruz ki bir miktar alt çene yine hala büyümeye devam edecek. Büyümeye devam etse bile o açıklığı kapatabilelim diye.
Daha da ilerlemesi.
Onun için bir sene falan yaklaşık 8 ayla bir sene günde 16 saat 20 saat civarında taktırıyoruz. Çok travmatik olmuşsa hastada, okulda takamıyor, sürekli ağlıyor. Yalnızca okul harici her zaman takmasını öneriyorum.
Geri kalan
Dolayısıyla bu şekilde yaptığımız değişikliklerle çok güzel sonuçlar alabiliyoruz.
Peki kaç yaşından sonra artık yaptıramaz diyebiliriz? Yani 18'den sonra artık şansı yok değil mi? Direkt ameliyata gidiyor artık.
Artık 18'den sonra hala şiddetli problem varsa cerrahi olarak mutlaka operasyon tedavi olması gerekiyor.
cerrah olmak zorunda.
Ama bazı vakalarım var ki herkes ameliyat demiş. Ben şeffaf plaklarla artık güncel uygulamalar, teknolojik planlamalardan bahsediyorum. Ve artık küçük vidalar kullanıyoruz. Mesela çene kemiğinin şu arka bölgelerine küçük bir dakikada uyguladığımız mini vidalar var. O mini vidaları yerleştirip tüm dişleri bakın iskeletsel kaideye bir şey yapamıyoruz. Dişlerin tamamını yaklaşık 3-4 milimetreye kadar geriye doğru alarak ben birçok kesin ameliyat olacak denilen vakaları da ameliyatsız tedavi ettim. Bunları da her geçen gün biraz daha paylaşıyorum güzel güzel başarılı sonuçlarımızı. Dolayısıyla ille büyüme gelişim dönemi geçti diye bu operasyonsuz olmaz demek de değil. Hastanın şiddeti, yapılan ölçümleri ve hastanın bu konuda isteği.
Evet.
Bazı hasta kesinlikle ben operasyon geçirmek istemiyorum, ameliyat olmak istemiyorum diye bize geliyor. O zaman da yapılabileceğimiz maskeleyici tedavilerle, kamuflaj tedavileriyle biz bu tedavileri sonlandırabiliyoruz.
Hocam peki siz şeffaf plaklar konusunda çok ustasınız.
Hı hı.
Türkiye'de gerçekten çok fazla böyle görüş açısı bıraktınız. Ben de sizlerle öğrendim.
Evet, evet. Aha,
Peki şeffaf plaklarla biraz önce sanki bir ucundan değindiniz kaldı ama şeffaf plaklarla bu alt çenenin ileriliğinin tedavisi olabiliyor mu?
Evet. Tabii, yani bahsettiğim gibi öncelikle biz aynı şekilde dişleri sıralıyoruz. Bu dişleri sıralama döneminde eskiden telleri koyarken hep korkardık. Çünkü telleri taktığınız anda alt dişler böyle öne doğru fırlama meylinde. Zaten çeneler bir şekilde alt çene önde ve alt dişler böyle biraz geriye yatık oluyor. Bunları tel taktığınız gibi öne doğru fırlayınca çeneler arasındaki mesafe daha da problem kötüleşiyor ve tedavi etmek çok güç oluyordu. Şimdi şeffaf plak bir bütün olarak tüm alt dişleri sardığından dolayı taktığımız zaman dişler öne doğru fırlamıyorlar. Böyle duruyorlar. Bir de aynı zamanda arkadan bir gemilerdeki çapa gibi düşünün. Arkaya ben o çapaları, demirleri koyduğum zaman vidaları, vidalardan lastiklerle çeneyi bir bütün olarak dentalveolar kaideyi geriye doğru kaydırdığımız zaman çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Ya da çeneler arası elastikler asıyoruz. Alt çeneden üst çeneye, üst çeneden alt çeneye farklı farklı yönlerde. O lastikler de sürekli yemek hariç her zaman takılıyor. Yemeklerle çıkarıyorlar lastiklerini, kutularına koyuyorlar hastalarımız. Yemekten sonra yine aynı lastiği takıyorlar. Her akşam yeniliyorlar lastiklerini. Bu uygulama yöntemleriyle lastiklerle beraber de çenelerini dentalveolar olarak geriye, üst çenelerini de bir miktar öne doğru kaydırarak yani çok güzel bir şekilde problemleri çözebiliyoruz. Ya da bu yetersizlik neden kaynaklanıyor? Üstten iki tane dişi eksik. Doğuştan eksik. İki tane yan keser dişi sürmemiş, hiç oluşmamış. Onların yerini açarak çeneyi biraz daha genişletip biraz daha büyüterek biz oralara implant koyduktan sonra üst çene artık alt çeneyi dışarıdan sarmaya başlıyor. O yüzden her vaka bizde, siz de bilirsiniz yani hastalık yoktur, hasta vardır diye bir terim vardır.
Evet.
Dolayısıyla vakaya özgü iyi bir tedavi planlaması ile beraber çok güzel değişiklikler elde edebiliyoruz. Bir de üst çenenin küçüklüğü için işte ekspansiyon aygıtları yerleştiriyoruz. Damağın ortasına vida koyuyoruz. Vidayı genişlettiğimiz zaman artık bunu ilerleyen yaşlarda da uygulamaya başladık. Küçük vidalarla beraber, mini vidalarla beraber yerleştiriyoruz. Ve çeneleri kocaman çeneler oluşturmaya, kocaman yerler iskeletsel olarak genişletmeye başladık. Dolayısıyla her geçen gün eskiden kesinlikle yapılmaz denilen şeyleri artık günümüzde rutin olarak yapmaya başladık. Çok da güzel sonuçlar alıp bizler de mutlu oluyoruz ve mühim olan kalıcı sonuçları elde etmek, kalıcı sonuçları elde ediyoruz.
Evet.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler hocam.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzeldi gerçekten.
Sağ olun.
Bugün bizlerle ortodonti uzmanı Profesör Doktor Tancan Uysal beraberdi. Ve yine aynı şekilde üst çenenin ileride ya da alt çenenin ileride olması ile ilgili bize en ince detaylarına kadar bilgiler verdi. Kendisine tekrar teşekkür ederiz. 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor.